Beyran, Haşişi, aynı soy isim.
Aynı
Tabii. Tamam, geliyorlar. Alkışlarınızla.
Ay Muhsin öyle çalıp çalıp duruyor, açsana.
Ya patavatsız Rıfat şimdi bir şeyler söyleyecek, sinirimi bozacak, boş ver.
Aman açmazsan o öyle saatlerce arayacak seni. Aç aç hadi aç bir bak bakalım ne diyormuş.
Merhaba Rıfat, nasılsın?
İyiyim Muhsin, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol. Önemli bir şey seyrediyordum da.
Ben de veriler geldi, onları kutluyorum.
Neyi kutluyorsun? Şerefli ikinciliklerini, şerefli üçüncülüklerini mi kutluyorsun?
Bak sana söyleyeyim, biz sizi geçmişiz.
<laughs> Ya güldürme beni. Sen nasıl geçersin beni ya? Şirketlerimizin sıkletleri farklı, sıkletleri oğlum.
Vallahi geçmişiz. İnanmıyorsan atayım verileri.
Sen at da senin şirketinin Modamu'yu geçmesi mümkün değil kardeşim.
Tamam, atıyorum o zaman.
At, bekliyorum, bekliyorum.
Ne oldu Muhsin?
Bunun şirketi bizi geçmiş gibi ya.
Ay sağlığından önemli mi Muhsin'cim? Geçerse geçsin, aman bırak Allah aşkına ya.
Ya Yelda nasıl geçer ya? Ben şirket kurduktan sonra bana özenip şirket açan adam beni nasıl geçer ya?
Ay Muhsin ne olur, ne olur Allah aşkına sakin ol. Boş ver geçsin ya. Al, al bak. Bak ne güzel elmayı al.
Ya bırak ne elması Allah'ını seversen ya. Oh. Oh. Hakikaten geçmiş ya. Oh, olacak şey değil ya.
Aman ne olacak Allah aşkına, bırak şu telefonu, bırak Allah aşkına. Şöyle bir yaslan bakayım sen. Hadi gözünü seveyim şöyle yayıl bakayım bir. Hah, bir nefes al bir nefes bir.
Tamam dur, üstüme gelme, dur üstüme gelme. Allah'ım nasıl geçer ya? Vallahi billahi sabaha kadar uyuyamadım. Dön sağa, dön sola. Yahu yanımıza bile yaklaşamayan şirket bizi nasıl geçer?
Babacığım o bir haftalık bir şey, çok önemli değil.
Önlem almazsan o bir hafta bir aya çıkar. Sonra bir sezona çıkar.
Çıkar, çıkar ya, çıkar.
Ne yapmış bunlar bizden farklı?
Son kampanyaları çok tutmuş. İki ünlü oyuncuyla anlaştılar. Son 20 günü Modamu'nun ve onların sosyal, yazılı tüm görsel mecralarına baktım. Onlar yarattıkları çiple yani kampanyalarıyla yer alırken biz Kerem Bey ve Ayşe Hanım'la yer almışız.
İşte bir kere medyatik olunca uslu ev erkeği de olsam böyle oluyor.
Kerem haklı. Biz biraz Kerem'le anılıyoruz. Ama dün sizden gelen acil toplantı mesajından sonra ben dersimi çalışıp geldim Muhsin amcacığım. Ve galiba herkesin heyecanlanacağı bir şey de buldum.
Anlat bakalım, dinliyoruz.
Artık storytelling modası var.
Ama benim anlayacağım dilden anlat.
Lütfen benim de.
Yani işi öyküyle anlatmak, müşteriyi takip edeceği bir masalın bir parçası yapmak.
Rakiplerimiz yaptı zaten bunu. Bizimkisi taklit olmayacak mı?
Yok, olmayacak. Bizim farkımız tam da burada çıkacak. Yani yurt dışında örnekleri var. Artık markaların kampanyalarında kendi CEO'ları oynuyor.
<laughs> Yok kızım, bu yaştan sonra böyle bir şey yapamam ya. Yakışmaz bana.
Yakışmaz canım, hiç yakışmaz.
Merak etmeyin, ben de zaten sizin kabul etmeyeceğinizi tahmin ederek Kerem'i düşündüm.
Kameralar benim uzak olduğum bir alan değil.
Örnekleri var Kerem Bey. Hepsi de başarılı kampanyalar.
Evet Kerem, bak ben senin yanına bir de kimi düşündüm biliyor musun?
Ayşe Hanım olsun. Evet, Ayşe Hanım olsun. Dedim ya son zamanlarda birlikte anılıyorlar diye. Modamu yazın bakın. Şirketimizin ana hesabından sonra karşımıza çıkan ilk şey Kerem Bey ve Ayşe Hanım.
Ya Ayşe Hanım nasıl aklınıza geldi ya? Gerçekten müthiş bir fikir. Kesinlikle Ayşe olmalı.
Bakın ben burada bir sürü isim araştırdım. Hepsiyle konuştum. Hatta fiyat teklifleri bile aldım. Yani amatör olmayalım, gerçekçi olacağız diye.
Ayşe Hanım artık bu tür haberlerle anılıyor. Halk onu sevdi. Yani bu söyleyeceğimi mazur görün ama modern bir kül kedisi hikayesi aslında. Haksız mıyım?
Haklısın da Baba olur mu böyle bir şey? Sanki olmaz gibi değil mi? Böyle bir şey olmaz.
Olur be. Olur bu iş. Görüyorum projeyi. Çok iyi iş yapar bu proje.
Yapar, çok iş yapar, <laughs> olur.
Hiç reklam değilmiş gibi çok doğal olarak kullanacağız değil mi?
Aynen öyle Muhsin Bey. Aynen. Günlük hayatları gibi. Üzerlerinde bizim kıyafetlerimiz olacak ama fotoğraf çekimlerinde de dahi asla profesyonel ışık kullanılmayacak. Asla. Ki inandırıcı olsun yani, değil mi?
Sırık, şirketin ilk zamanlarında sen çekerdin fotoğrafları, yine sen çekersin.
Olur mu Sinan amca? Çekerim tabii. Yani Kerem de okeylerse çekerim.
Benim için bir sorun yok. Sonuçta iş yapıyoruz. Babacığım bunu yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Önce buna karar verelim.
Verildi oğlum, kararı verdik. Bu proje çok iyi iş yapacak. Görüyorum bunu, herkes onu konuşacak.
Bayram sonu hemen başlayalım.
Ne bayramdan sonra? Hemen başlıyoruz, hemen şimdi. Bu hafta eğer durursak geçerler, durmayacağız, kaybetmeyeceğiz.
O zaman şöyle yapalım. Bayramda ne yapıyorlarsa yapmaya devam etsinler. Biz de onu doğal bir şekilde fotoğraflarını çekelim. Neydi başlık? Kül Kedisi ve Prens'in Hayatı.
Vallahi bravo çocuklar be. Böylesi daha doğal oldu değil mi kızım?
Yo, proje genel olarak çok güzel, çok güzel de ben amatör olmayalım istiyorum. Ayşe ile ilgili kafamda soru işaretleri var. Sanıyorum Kerem de benim gibi düşünüyor.
Ne yapıyorsun ya?
Ben abime söyledim boşanacağımızı da. O yüzden aşık çifti oynuyorum şu anda. Onu ikna etmemiz gerekiyor.
Tamam ona söyleriz bir şekilde açıklarız da bu kadar mıç mıç olmamıza gerek yok sanki.
Yok mış mış değiliz ki şu an. Ya etkilenmiyorsun ya, aşık değilsin ya. Ne oldu, rahatsız mı ettim seni?
Yok yok böyle bir şey yapmayalım zaten Ayşe de kabul etmez.
Niye kabul etmesin lan? Mis gibi proje, ne var bunda?
Baba zaten kız yarım gün burada. Şimdi sınavları var, dersleri var. Böyle bir şeyle daha fazla iş yüklemeyelim kıza.
Sen gelsene benimle. Gel gel. Samet otur sen. Siz beyin fırtınasına devam edin çocuklar. Hadi yürü.
Aynen arkadaşlar. Beyin jimnastiğine devam. Hadi bakalım.
Baba ben hala erken karar verdiğimizi düşünüyorum.
Ulan ne erkeni, buradaki cevheri göremiyor musun? Otur şuraya, otur.
Gerçekten göremiyorum baba. Ne cevheriymiş o.
Ya sadece bir kampanya reklamı. Rifat'ı geçmek için yapılmış bir proje gibi bakma buna. Bu senin de reklamın olacak.
Benim de mi?
Evet. Bir ay sonra şirketin başına geçiyorsun. Sen, karın, mutlusunuz. Karın bu halkın içinden çıkmış biri. Seviliyor. Senin çapkınlıkların, kötü görüntülerin unutulacak.
Öyleyse sıkacağım dişimi.
Dişini mi sıkacaksın?
Dişini. Sıkacak Ayşe artık yapacak bu işi.
Ayşe, ne diyorsun kızım?
Ya şimdi ben doğru mu anladım Muhsin amca? Biz rakip şirketle rekabet etmek için Kerem'le Modamu'nun yüzü olacağız. Ve hayatın içinden doğal bir şekilde ürünlerimizi tanıtacağız.
Aynen öyle.
Şimdi elime düştün Kerem Bey. Ya bence harika bir fikir. Bu fikir kimin aklına geldi? Kerem'in aklına geldi değil mi? <laughs>
Şirkette isimler önemli değil. Önemli olan senin de bunu beğenmen ve kendi işinmiş gibi benimsemen. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel olacak. Yani biz Kerem'le bu işin üstesinden geliriz.
Evet, gerçek hayattaki bir doğallığınızı, sevginizi aktarın yeter. Hiçbir suniliğe, oyuna gerek yok.
Harika bir tanıtım çifti olacağız değil mi Kerem?
Evet, evet baba. Harika olacak.
Rifat Efendi, gör bakalım. El mi yaman, bey mi yaman hep birlikte göreceğiz. Ben şu sırağı söyleyeyim de hazırlıklara başlasın.
Sen de ne meraklıymışsın ünlü olmaya. Şan şöhret lafını duydun, unutuverdin derslerini, sınavlarını.
Allah şan şöhret falan istemiyorum. Ünlü olmak gibi bir merakım da yok. Yani evde gidip ben Yelda Hanım'la vakit geçireceğime burada bu iş için çalışırım daha iyi. Sen ne oldu, bir gerildin mi ya? Bu ortamlar senin aşina olduğun, rahat olduğun ortamlar değil mi?
Ciddi ciddi benim senden etkilendiğimi düşündün ya. Aklıma geldikçe gülüyorum ya.
Vallahi ben de hislerime güvenmeyi tercih ediyorum. Ama bakalım son gülen kim olacak? Ya bir şey soracağım. Yanında oturuyorum diye sen heyecanlanıyor musun şu an? Hı?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?